Bilimin hayatın tüm alanlarına hakim olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Öyle ki artık en küçük konular bile bilimin önerisiyle, çerçevesiyle yerine getiriliyor. Dünyaya hakim olmak isteyenler, ülkelere hakim olmak isteyenlerin yaptığı şey de bilime hakim olmaktır. Örneğin bugün en basit olarak görülen futbolda bile bilimin kurallarıyla futbol yapılıyor, daha da başarılı oluyor. Bilim çağı olunca e, kamuoyunun da üniversitelerden beklentisi artmıştır. Çünkü üniversiteler bilimin e, merkezi olduğu için bugün A'dan Z'ye her konuda sosyal, kültürel, ekonomik, sportif her alanda üniversitelerin, e, kamuoyunun üniversitelerden beklentisi artmıştır. E, Diyarbakır'da özellikle son yıl aylarda yaşanan olumsuz olaylardan dolayı da hem sosyal alanda, hem ekonomik alanda, hem istihdam alanında Diyarbakır'daki kamuoyunun da Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nden haliyle beklentileri artmıştır. Çünkü üniversitemizin son olaylardan sonra maalesef katkılarıyla yanında Diyarbakır'da Diyarbakır'ın Türkiye kamuoyundaki imajında ciddi bir azalma olmuştur. Bu anlamda Dicle Üniversitesi istihdama katkı sunmak, son günlerde yaşanan olayların biraz daha etkisini azaltmak için, istihdama katkı sunmak için Diyarbakır'daki tüm dinamiklerle, resmi kurumlarla ve sivil toplum kuruluşlarıyla, tüm dinamiklerle bir araya gelmiştir. Burada Ankara ve İstanbul'dan uzmanlarla beraber, Diyarbakır'daki sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, işverenlerle beraber Diyarbakır'daki istihdam sorunu ve daha kalifiye eleman konusu dün gün boyu tartışılmıştır. altmışa yakın bilim insanıyla işveren, sivil toplum kuruluşu bu toplantıya katıldılar. İnşallah buradan güzel sonuçlar çıktı. Burada biz tek genel sekreterimiz, aynı zamanda Teknokent'ten sorumlu arkadaşımızla beraber Bahar Hanım da kariyer merkezi müdürümüz de bugün dün yapılan bu çalıştayın sonuçlarını size aktarmak istiyoruz. Buyurun Bahar Hanım.
Çalıştay kapsamında yeni ekonomilerde kariyer planlamanın rolü, önemi ve çerçevesi, sektörel bazda kariyer planlaması, iş dünyasının yeni mezunlardan beklentisi, inovasyon ve kariyer yönetimi olmak üzere dört ana başlık altında ele alındı. Çalıştay sonucunda ortaya konulan temel saptamalarımız şunlardır. Türkiye'de kariyer danışmanlığı oldukça yeni bir alan olarak karşımıza çıkmaktadır. Üniversite sanayi işbirliği arayışları bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yola önemini arttırmaktadır. E, toplumsal gerçeklikler kültür olgusundan ayrı düşünülemez. Dolayısıyla kariyer koçluğu, meslek koçluğu anlayışı ilk ve orta öğretim kademelerinden itibaren okullara yerleştirilmesi uygun olacaktır.
Yerelde ve ulusalda tarım, sanayi ve hizmet sektörünün ne anlam ifade ettiği ve değişen dünyada hizmet sektörünün kariyer geliştirme konusundaki gücü topluma aktarılmalıdır. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençlik merkezleri yaz aylarında kariyer danışmanlığı yapabilirler. Kariyer planlaması işin uzmanları tarafından yapılmalı ve bu uzmanların eğitimi aşamasında üniversitelere etkin rol verilmelidir. İlk etapta kariyer danışmanlığı ve planlaması ders olarak üniversitelerde okutulmalı. Sonraki aşamalarda ise kariyer ve meslek danışmanlığı adı altında bir bölüm açılması önerilmektedir. P D R uzmanları kariyer danışmanlığı konusunda eğitilebileceği gibi kariyer ve meslek danışmanları ayrı bir branş olarak M E B bünyesinde istihdam edilebilirler. Yapılan stajların daha bilinçli ve denetimli bir şekilde yapılması sağlanmalıdır. Kamu kurumlarında olduğu gibi S T K'lar ve sanayi kuruluşlarının büyüklüğüne göre belli sayıda stajyer istihdamını zorunlu tutacak yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Bilgi iletişim teknolojilerinin kariyer danışmanlığında etkili kullanılması gereklidir. Kariyer planlamasının önemi üzerine toplumsal bilinç oluşturulması gerekmektedir. Bu aşama çok hızlı gelişebilecek bir süreç olmayıp hem öğrenciler hem aile hem de bu konuda uzman kişilerin bilinçlendirilmesi direkt eğitimden ziyade dolaylı bilinçlendirme şeklinde, yani yazılı ve görsel basın ve sosyal medya yoluyla gerçekleştirilebilecek bir süreçtir. Kariyer planlamasında olan talebi arttırabilirsek bu aşamada özel istihdam büroları ile kariyer planlaması ve danışmanlığı ofisinin yaygınlığı arttırılacaktır. Ancak olası istismarların önlenebilmesi için ağır yaptırımlar ve sıkı kamu denetimi getirilmelidir. Üniversitelerde gerçekleştirilecek etkinliklerde iş dünyasının ve meslek gruplarının en bilinen, en başarılı temsilcileri gençlerle buluşturulup deneyim ve başarı hikayelerinin aktarılması daha fazla sağlanmalıdır. Bölgeye özgü kariyer planlamasının güçlü ve zayıf yönleri değerlendirilip ülke genelinde yapılacak kariyer planlaması çalışmaları bölge bazında değerlendirilmelidir. Kariyer planlamasında üniversite, sanayi, S T K işbirliği ve çalışması yapılıp son yıllarda üniversite S T K işbirliği artmış olmasına rağmen uygulamada hala eksiklikler görülmektedir. Üniversite sanayi işbirliğinde teknoparklar toplumsal fayda sağlama açısından yeniliği ve gelişmeyi kariyer planlaması yapacak olan gençlere tanıtabilmelidirler. Her zaman direkt istihdam yolu ile değil, bilim insanının aracılığıyla inovasyonun uygulanarak başarıya ulaşması konusunda toplumun bilinçlendirilmesi gerekmektedir.
Doğru işe doğru kişiyi yerleştirmenin yapılması çalışanların iş tatmin düzeyinin yükselmesine katkı sağlayacaktır. Kariyer merkezlerinde öğrenci ve mezunlara yönelik insan kaynakları veri tabanı, işletmelere yönelik veri tabanları ile ortaklaştırılarak iş gücü arz ve talebinin bir araya getirilmesi sağlanmalıdır. Kariyer planlamanın doğru bir şekilde yapılması ve bu konuda taviz verilmemesi çözüm önerilerimizin arasındadır. Üniversitenin koordinasyonunda yapılacak olan danışma meclisi ile S T K ve İşkur ile birlikte kurumsal bir yapı oluşturulup sektörlerle istihdamlarla, sektörlerle istihdam ile ilgili görüşmeler yapılmalı. Oluşturulan bu mecliste bütün sektörlerin temsil edilmesi gerekmektedir. Kariyer merkezinin kapasitesi genişletilerek uzman personel sayısı arttırılmalı. Aynı zamanda hızlı bir şekilde özel sektörün markalaşarak kurumsallaşması, böylece yeni mezunların beklentilerini karşılaması ve bir cazibe merkezi haline gelmesi gerekmektedir. İyi bir insan kaynakları yapısı ve politikası oluşturulmalıdır.